İçin günahlarımız ne kadar çok olursa, ne kadar hatalarımız çok olursa, ne kadar bir neyi işlemişse Allah'ın kapısını çaldığımızda Allah Azze ve Celle, ey kulum sen bu kadar günah işlemişsin, ben seni kabul etmeyeceğim, kapımı sana açmayacağım. Hayır, Allah bunu demez. Allah'ın Azze ve Celle en sevdiği ses bir günahkarın sesidir. Ya Rabbi ben pişmanım. Ya Rabbi ben pişmanım. Ya Rabbi ben pişmanım. Allah-u Zülcelal en hoşuna giden böyle bu bir günahkarın sesidir. Bir insan boynu bükük, bükük böyle bir ıstırap içerisinde günahlarını itiraf ederek Allah'ın kapısına gidiyor. Ya Rabbi ben pişmanım. Allah-u Zülcelal diyor ki, ey melaikelerim siz şahit olun. Ben bu kulumu affettim. Zira biliyor ki benden başka ilah yoktur. Benim kapıma gelmiştir. Her türlü günahı işlemiş, yer ile gök arasında doldurmuş. Ama biliyor ki benden başka bağışlayıcı bir Rab yoktur. Benden başka ilah yoktur. Kapıma gelmiştir. Allah Azze ve Celle abidlere, zahitlere bir defa lebbeyk ederken bu kuluna üç defa lebbeyke, lebbeyke, lebbeyke abdi. Ey kulum iste, iste. Sen ne isterse hazırdır. Ben sana vereceğim. Sen meyus burada gitmeyeceksin.